Evet arkadaşlar, hoş geldiniz soru cevap canlı yayınımıza. Bugün konuğum Halil Kerimov. Kendisi Azerbaycanlı bir arkadaşımız. Bekliyorum. Yayına girmesini bekliyorum şu an. Aleykümselam, hoş geldiniz. Halil istek atarsa canlı yayına direkt başlayacağım. Harun hoş geldin. Evet. Halil de istek attı. Hemen alıyorum Halil'i. Halil geliyor. Bekliyorum.
Selamun aleyküm abiciğim.
Aleykümselam Halil. Ne yapıyorsun Halil? Nasılsın?
Vallahi oturuyorum, e, bekliyordum. Videomu montajladım, ondan sonra geldim.
Ben de bekliyordum. Bak ilk defa bu kadar heyecanlandım abi. Bir canlı yayında ciddi manada ilk defa heyecanlandım.
Aynen.
Çünkü e, ciddi manada hiç tanımadığım bir insansın. Önceden hani mesajlaştık ama bilmiyorum yani.
<laughs> Doğru doğru.
Bakalım, ben de heyecanlıyım, sen de heyecanlısın. Güzel bir yayın olacağını düşünüyorum. Hemen o zaman ilk başta kend, bizlere kendinden bahset abi.
Bence de.
Seni tanıyan var, tanımayan var.
Abi ben Azerbaycanlıyım e, ve Zula'ya nasıl başladım? Bir arkadaşlarım sayesinde başladım ve yani YouTube'da bazı yayıncıları gördüm ve gördüm yani etkileşim var. Ben ilk Azerbaycan video çekiyordum ama destek az geliyordu. Ondan sonra başladım, dedim yani oyun videoları çekeyim. Oyunlara başladım abi. Birdenbire oyunlarım tuttu ve bayağı bayağı izlendi böyle videolarım yani. Yani Azerbaycanlı olarak bir Türk videoları yayınlar yapıyorum.
Şimdi o zaman
Aynen.
aynen o zaten olay orada bir garipleşiyor.
<laughs> Doğru.
Kardeş, biz yani biz kardeş milletiz aslında. Öyle sıkıntımız yok tabii ki de.
Aynen doğru.
Ama bu kadar düzgün Türkçeyi nasıl konuşuyorsun abi?
Şimdi abi ben üç yıldır YouTuber'lık yapıyorum. İlklerde böyle tabii ki biraz böyle konuşamıyordum. Yani nasıl söyleyeyim sana, bir cümle konuşuyordum mesela.
Halil dondun şu an.
Dondun mu abi? Şu anda senin iyi gözüküyorsun.
Ha, daha demin donmuştun, şu an e, iyi.
Ha tamam.
Şu an iyi. Şu an bir sıkıntı yok.
Yani abi ilklerde böyle e, ilk ben üç yıldır başladım YouTube'a. Böyle ilklerde böyle yani mesela bir cümle kuruyordum. Cümlenin yarısında Türkçe, yarısı Azerbaycan'da konuşuyordum. <laughs> Ondan sonra yani son bir yıla böyle alıştım baya baya böyle birdenbire baktım böyle yayına giren Azerbaycan oluyor, diyor ki sen nasıl böyle Türkçe konuşuyorsun yani sen aslında Türksün herhalde, sen Azerbaycan değilsin diyorlar.
Diyorum ya hayır Azerbaycanlı.
Ben de öyle düşünüyorum. Şu an bizi trolleme videolarında var senin. Bizi de mi trollüyorsun acaba?
Yok abi ya.
Adana'dan katılmayıp ben Azerbaycanlıyım.
<laughs>
Hani arkaya bir Azerbaycan bayrağı aç böyle yapıyorsun yayınları. Öyle mi şey yapıyorsun?
Yok abi. Hayır. Yani chat tanıyor zaten. <laughs>
Şey hemen e, ikinci, e, üçüncü soruma geçiyorum pardon. Hayatının dönüm noktası neresi oldu? Yani bu YouTube'a ben girmem lazım dediğin nokta neresi oldu? Seni çektiği an.
Abi girmem olduğu nokta nasıl oldu? YouTube'da Yiğit Dolu diye bir adam var. Gerçekten işini efsane yapıyor. İlkler başladı. Ben dedim ki abi e, e, yani ben de YouTube'a başlasam tutar mı sence? Dedi ki yani ben de tuttuysa sen de tutar. Yani YouTube öyle bir şey ki yani eğer işini doğru yani yalan bir şey yapmayacaksan tabii ki tutacak ve videolarını güzel kaliteli yapacaksın tabii ki tutar. Ben de başladım abi. Birdenbire bir hafta içerisinde birdenbire bin aboneye ulaştım. Ve bir hafta içerisinde bin abone olduğumdan sonra artık yani kendimde bir heyecan yarandı, böyle heves yarandı yani.
Evet. Anladım Ali kardeşim. Şimdi neden Zula? Hani başka bir oyun değil de niye Zula?
Abi öncelikle eee, ben Türk oyunlarını çok seviyorum. Yani ö- önceden P U B G oynuyordum zaten. P U B G'de Türkler oynuyordum zaten. Eee, ve ondan sonra arkadaşlarım söyledi böyle Zula falan var dedi. Ben savaş oyunları bayağı çok seviyorum. Önceden de yani P U B G oynuyordum. Baktım Zula'ya çok efsane bir oyun dedim. Yani F P S oyunları içinde çok güzel bir oyun. Hemen indirdim abi. Sonra <laughs> başladım Zula'ya böyle. Oynuyorum bir saat, iki saat, üç saat. Ondan sonra işte yayınlara girdim. Yazdım YouTube'a böyle canlı yayınlar falan. Katıldım hepsine. Oradan da destek oldular. Başla dediler YouTube'a. Ben de başladım abi. Yani Zula'nın amacı yani nasıl söyleyeyim ben F P S oyunları çok seviyorum abi. Ve önüme çıktı.
Alttan ha, alttan Harun e, arkadaşım benim de senden daha iyi Türkçe konuşuyor diyor.
Ha.
Ben de öyle düşünüyorum. Benden daha iyi Türkçe konuşuyorsun.
<laughs>
Ben arada böyle e, kelimeler gelmiyor ağzıma. Şey oluyorum, tıkanıyorum.
Ha.
Benden daha iyi konuşuyorsun. Şimdi bu Zula'yı ben araştırdım. Tabii ben de İsmail'in yayınında e, şey olmuştu bu oyunda. E, biliyordum oyunu da bu kadar çok e, izleyicisi olduğunu bilmiyordum.
<laughs> Aynen.
İsmail'in yayınında biliyorsun, İsmail Eminoğlu'nun yayınında ortalık bir karıştı.
Doğru. Çok oldu.
E, bu oyun e, araştırdığıma göre pay to win oyunu. Yani e, parayla üste çıkabiliyorsun.
Aynen. Doğru. Doğru abi.
Doğru muyum?
Aynen abi. Sadece bu oyunda var işte.
Şimdi e,
Para yatırıyorsun. Yani para yatırır, ne kadar çok para yatırırsan o kadar çok üstüne çıkıyorsun.
aynen. Yani yeteneğe, yeteneğe dayalı tabii ki de ama yetenekten önce biraz da para şey oluyor.
Doğru.
Yani bu oyunu tercih etmendeki e, şey bu da bu muydu acaba?
Evet doğru abi.
Hani parayla biraz daha üste çıkayım falan.
Abi ben ilklerde böyle çok garip bir silahlarla oynuyordum. Yani yani bu soru çok güzel oldu. Bu izleyiciler hepsi istiyordu bunu. Hatta ben bu videoyu YouTube'a atacağım zaten. Çok merak ediyordular.
Abi ben böyle hiçbir artı silahı olmayan böyle normal desensiz falan bir silahla oynuyordum ve çok güzel oynuyordum. Bayağı bayağı iyi oynuyordum. Ondan sonra YouTube'a başladığımdan sonra insanlar bana hediye atmaya başladılar yayınlarımda. Birdenbire bana bayağı bayağı böyle hediyeler geldi. Bir baktım silahım yani mesela noob'dum yani silahım bayağı pro silahı oldu. <laughs> Birdenbire ben de şaşırdım. Yani YouTube aslında böyle bir şey abi. İnsanlar da sana destek oluyor. Kendin de kendine destek oluyorsun yani. Bu öyle bir şey.
Yani cevabımı aldım aslında buradan. Ee, beş, beşinci soruma geçiyorum hemen.
Aynen öyle.
İleride bu işi e, e-spor olarak falan yapmayı düşünüyor musun?
Düşünüyorum. Kesinlikle düşünüyorum. Tabii ki bunun için şu anda laptopta yayın yapıyorum ben mesela ama yakın bir zamanda güzel bir bilgisayar alacağım. Ondan sonra artık güzel yayınlar, akşamlar böyle yani kendimi aim kısacağım yani sözümün ortası. Yani güzel oyunlar sergileyeceğim ve ondan sonra bu oyunlarımı tabii ki Zula'ya atacağım. Ondan sonra yani bir İstanbul'a yani böyle yerleşmeyi düşünüyorum. Ondan sonra artık e-spor olsun, güzel turnuvalar olsun hepsine katılmak istiyorum. Yani yaşımda biraz büyüteyim her şeyi çok
Ben de ben de bu konuda destekçinim. Videolarını falan izledim. İnşallah olur yani.
teşekkürler abi.
Böyle bir şeye e, şey yaparsan, hedefin varsa böyle bir hedefin, İnşallah bu hedefin doğrultusunda ilerlersin.
Sağ ol.
Oyunda e, rakibine en çok sevdiğini nasıl öldürüyorsun? Yani e, konuşamadım. Bak yine konuşamadım. Kelime gelmiyor abi bazen.
<laughs>
Hani beyin üretiyor burada ama ağza vermiyor. Öyle olunca gelmiyor, konuşamıyorsun. Yani oyunda rakibini en sevdiğin öldürme şekli nedir, neden?
Taarruzla abi. En çok böyle taarruzla. Art, çünkü artık ne bileyim e, laptopla oynadığı için biraz sniple biraz garip oluyor ama taarruzla oynayınca nasıl yani böyle e, eğimimi iyi tutuyorum ve bayağı böyle güzel vuruyorum insanları. Yani taarruzla daha çok güzel oynuyorum ve akıyor oyun böyle. Çok e, zevk veriyor.
Yani zaten oyunda böyle hani oyunda seni bağlayan bir şey varsa, hani karşındaki rakibi zevkle öldürüyorsan oyunun başında saatlerce oturabiliyorsun.
Aynen. Doğru. Aynen.
Ama yoksa hani oyun belli bir şekilde seni kasmaya başlıyorsa, hani biraz çok fazla vuruluyorsan falan, belli bir şekilde bende öyle oluyor, kopuyorum.
Doğru. Aynen.
Mesela P U B G için öyle yani. Telefonda oynuyordum ben P U B G'yi. Abi ben paraşütte iniyorum. Daha inmeden adam beni öldürüyor yani. Ben daha silah almıyorum. Daha hani ikinci şarjörü göremedim ben. Öyle bir <laughs> şey olay oluyor. E, böyle bir sistemde de insanın oynayası kaçıyor tabii.
Aynen. Sarmıyor oyun.
Şimdi Türkçe ile Azerbaycan'da hani biliyorsun e, karışan kelimeler var. O kelimelerden birkaç tane alsam senden. Ama bir tane kelime var, onu söyleme. <laughs>
Abi burada şimdi bazı ki mesela burada sümük var abi. Burada sümük aslında yani <laughs> nasıl söyleyeyim ben sana?
Mesela bir hayvanın mesela bacağı olsun. Onun kemiği mesela burada sümük demek. Yani bu çok garip bir şey. <laughs> Ben de bunu e, ilk anladığımda böyle bir garip oldum. Böyle insan böyle hey diye bir şey yapıyor ama ya ben şu anlık bir tek sümüğü biliyorum. Yani sümük Azerbaycan'da aslında kemik demek.
Kemik demek yani bacak kemiği falan, hayvanın bacak kemiği falan.
Sadece <laughs> aynen doğru yani kol kemiği, bacak kemiği. Yani o aslında sümük demek. Ve mesela burada içeceğe yani limonataya sok diyorlar abi. <laughs> Çok garip.
Evet evet onu da, onu da bir filmde bizim işlemişlerdi. Ben de orada ilk şey yapmıştım. Benim de çok garibime gitmişti. Ama e, tabii şey oluyor, hani kelime kökenleri aynı ama belli bir şekilde herkes e, zamanla artık yıllar geçtikçe değişiyor yani, anlamları değişiyor.
Aynen.
Olabiliyor yani böyle bir şeyler.
Doğru aynen. Değişiyor.
Şimdi dokuzuncu sorum. Hemen geçiyorum. Karantinaya bir yayıncı ile girsen hangisi olurdu?
Ayda. Çok güzel bir soruymuş. Bayağı iyi. Ee, hangi yayıncıyla girmek isterdim? Herhalde. Kaç tane abi? Bir tane değil mi?
Bir tane, bir taneyle gireceksin karantinaya. Aynı evde yaşayacaksınız. Fazla şey yap, çıkmayacaksın yani dışarıya.
Bence böyle en eğlenceli Yiğit Dolu abi.
Hemen bunu da YouTube'a koyduğunda etiketlersin Yiğit abiyi.
Aynen öyle. Yok söyleyeceğim, kendisi izleyecek.
Ee,
Söyler, izler zaten.
onuncu sorum. Yayıncıları trolledin videolarım var.
Doğru. <laughs> Doğru.
Ve bu bayağı tutuyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Önündeki trolleyeceğin e, yayıncılar kimler?
Önümde olan yayıncılar Halil Örenler abi. Tanıyorsun kendisini.
Tanıyorum, tanıyorum.
<laughs>
Onu da İsmail'le ismen, hani İsmail'den ismen biliyorum.
Aa, aynen.
Ama bizim geçen yayınımıza çok destek oldu. O yüzden buradan da ona teşekkür ediyorum.
Aa, aynen.
Onu da bir gün soru cevabı almak istiyorum ama daha şey yapamadık.
İyi.
Konuşamadık, onu halledeceğiz. Halil Örenler de soru cevabı gelecek bence.
Aynen iyi fikir abi.
İnşallah gelir.
İnşallah. Şimdi abi yani Halil Örenler'i yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra e, yani güzel YouTube'da tabii ki de. Mesela ben şu ana kadar Yiğit Dolu'ya yaptım, Reynox'a yaptım. Yani bunlar tanınan YouTuber'lar. Yani Halil Örenler kaldı şu anda. Yani o Halil Örenler'e çok büyük troll bağış yapacağım, kışkırtma yapacağım.
Şimdi benim normalde e, beşinci soruya koydum. Ne pardon sorusu var. O, onu sana sorulardan sonra sormak istedim. Şimdi e, on yıl sonrayı düşün.
<laughs> Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sen e, e-sporcusun.
Ya, ya sana e-sporcu olma şeyi veriyorlar.
Evet.
Hani bir taraf bir tarafta e-spor var. Bir tarafta da YouTube'un en iyi yayıncısı olma şansı var. Hangisini seçerdin?
Abi YouTube'un en iyi böyle yayıncısı olmak. Çünkü ben abi bu, bu işe aslında nasıl söyleyeyim? Para için başlamadım. Yani böyle eğlenmek için insan ya daha çok izleyicim olsun, daha çok kişiyle eğlenelim diye. Yani e-spor aslında böyle bir şey abi. E-spor yani turnuva kazanıyorsun ve para kazanıyorsun tabii ki de. Yani ben tabii ki de büyük bir izleyici kanalı seçerdim. E-sporu o şekilde seçmezdim yani. En iyisi eğlenmek.
Baş. En iyisi eğlence diyorsun yani. Hani e, o iş.
Aynen.
Güzel abi. O da güzel. Şimdi e, sen genç bir insansın. on beş yaşındasın. Doğru muyum?
Evet.
on beş yaşında böyle bir e, YouTube'a girmesi çok güzel. Yani bence bir insanın kendini ifade ediyor, o ifade edebiliyor olması on beş yaşında çok iyi bir şey. Çünkü belli bir kitleye kendini tanıtıyorsun ve oyunlarını gösteriyorsun.
Sağ olasın abi.
Yani bu e, seni ilk gördüğümde demiştim ki hani ilk başta dedim ya abi çocuk çok küçük, e, şey olur mu? Ben yirmi dört yaşındayım. Çünkü benim de bu şeyle, mecrayla alakam yoktu. Üniversite falan okudum. Hiçbir şeyim yoktu, bilgim yoktu. Sonra e, dedim ki ben bu soru cevabı yapacağım ve geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Çünkü e, karşımda on beş yaşında bir insan değil de böyle yirmi yaşlarında bir insanla konuşmuşum gibi olgunsun. Bu konuda da e, buradan bunu söyleyebilirim. Yani onun teşekkürünü ediyorum sana.
Çok sağ ol.
E, ikinci olarak da e, belli bir şekilde oyunlardan, e-spordan ilerlemek isteyen bir insansın. Bize hep şey dediler, ben hani e, zamanında oyuncu olmak istiyordum. E, büyüklere söyleyince bana dediler ki hani bir oku, ondan sonra olursun, hani elinde bir mesleğin olsun. Ben bunu oku, okumak olarak düşünmüyorum ama insanın e, ekstra cebinde bir şeyi daha olması gerekiyor.
Doğru abi.
Yani bunu da daha genç olduğun için sana buradan söyleyebilirim.
Aynen abi.
E, hani ekstra, hani okul olarak değil ama bir ticari kafa baskınlığı falan, hani bir ticaret olsun, hani onu da yandan götürürsün diye düşünüyorum zaten. Rekl- reklamlarla falan e, muhtemelen bu işler biraz reklamlarla falan dönüyor.
Aynen. Evet tabii ki de.
Onları da ayarlarsın diye düşünüyorum.
Evet.
İnşallah bu böyle yaparsan e, dediğim gibi bence çok e, istediğin her yere gelirsin yani. Çünkü e, sa- saygı seviyen de var e, belli bir şekilde.
Teşekkür ederim.
Bir de e, tevazu da gösteriyorsun. Bu da iyi bir şey.
Teşekkür,
Yani istediğin yere gelirsin diye düşünüyorum. Evet, Azerbaycan'dan Halil Kerimov soru cevap canlı yayınımızdaydı.
teşekkürler abi.
Benden daha iyi Türkçe konuşarak <laughs> bu yayında renk kattı.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum Halil.
Ben teşekkür ederim abicim ya.
Ekstra senin sormak istediğin bir soru var mı?
Evet abi. Abi neden e, başladın yani bu yani soru cevap konusu işte Vine'lar falan da yapıyorsun.
Tamam.
Çok bakıyorum eğleniyorum yani eğlenceli şeyler. Neden nasıl başladın abi ve yani neden başladın?
Neden başladım, nasıl başladım? Şöyle anlatayım.
Tam böyle e, en boş anımda korona geldi. E, okulum bitmişti, başka şeylerim bitmişti. Hiçbir şey yapmıyordum. Ve benim hep küçüklükten beri hayalim vardı oyuncu olmak. E, normal mimarlık okudum da e, ama oyuncu olmak hep böyle bir şey, aklımdaydı yani. Şu an gidip profesyonel olarak oyuncu olma şansım ciddi manada yok. Çünkü korona var, tiyatrolar kapalı, ondan sonra ajanslar falan kapalı, diziler o zaman çekilmiyordu. Hani gidip bir kast, kasta başvursam, arkada e, figüran olarak dursam yani e, hiçbir şey konuşmadan sadece durup mesela bardağımı tutacağım arkada.
Aynen.
Onu bile yapmam im- imkan yoktu. Dedim ya burası benim sayfam yani Instagram sayfam. Ben buradan böyle bir şey yapabilirim diye düşündüm. Öyle başladım.
Aynen abi. Güzel bir şey.
Ha, şu an e, mutluyum ve video fikirleri de hep geliyor aklıma. Geldikçe çekiyorum. Hani kendimce komikse koyuyorum yani.
Abi.
Hani başkasından e, norm, e, eleştiri aldığım birkaç arkadaş var.
Aynen abi.
Onlara göre de hani yönetiyorum videoyu. Ama genelde kendim kendim eğleniyorum yani. Kendim için yapıyorum biraz.
Teşekkür ederim Harun abicim bu arada.
Beğeniyorsan videolarımı ne mutlu bana.
Abi çok beğendim. Gerçekten hepsini izledim böyle. İşte tüm Vine'ları izledim. İşte o yayınları izledim. Yani İsmail abiyle olan o yayını baştan full'e kadar izledim ben. Ondan sonra o
Yani normalde yayınları çok izlemiyorlar ama e,
yok baştan sona kadar izledim.
şey oluyor. Yayınlar bence daha böyle. Çünkü yayında benim yani. Vine'larda bir karakteri canlandırıyorum ama yayında kendim olarak yayın yaptığım için ortaya daha farklı şeyler çıkıyor.
Doğru abi. <laughs> Aynen.
Konuk rahat olunca daha farklı şeyler çıkıyor. Bugün de bayağı heyecanlıydık ama rahat bir yayın geçti.
Doğru. Aynen rahat geçti.
Tekrardan e, şu anda Azerbaycan'ın neresindesin?
Bakü'de abi. Yani tam şehrin orada.
Bakü'desin. Buradan da Türkiye Antalya'dan Azerbaycan Bakü'ye selamlar gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum Halil.
Buradan da oraya selam abi.
Aleykümselam Halil. Çok teşekkür ederim yayınıma katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Eyvallah. Görüşürüz abicim.
Sağ ol. Sorularımı nasıl buldun bu arada?
Abi soruların çok <laughs> soruları çok güzel oldu abicim.
Çıkamıyoruz. Yayından çıkamıyoruz şu an.
Ve şu an sorduğum soruların hepsini benim izleyicilerim bana soruyor. Dedi ki yani böyle bir soru cevap yayını yap yani. Yani izleyiciler sana soru sorsun falan işte sen böyle söyle. Ve aynı soruları şu anda şu anda sen sordun. İyi ki sordun.
Ben çünkü birkaç tane takip, senin takipçinden de soru aldım.
Aynen.
Hani tabii çalışıp geldik buraya.
Ha.
Çalışıp geldik yani hiç boş durmayız.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Yani böyle takipçilerden aldım.
İşini güçlü yapıyor. <laughs> Görüyorsunuz.
Ee, ekstra da çok oyunlarla ilgili olmadığı için oyunlarla ilgili olan e, buradan kuzenim var Sinan. Onunla birlikte hazırladık soruları. Hani abi dedi bak bunu sor dedi iyi olur dedi.
Ha.
O da e, on dokuz yaşında. Dedi abi bunları falan sor. E, bayağıdır oyun oynuyor o da. Öyle soruları hazırladık. Yani tek başıma hazırlasaydım sorular bu kadar kaliteli olmazdı ama seninle e, nasıl diyeyim aynı mecradan bir insanla soruları hazırlamaya çalıştığım için daha böyle kaliteli sorular çıktı.
Ha, iyi.
Bir dakika. Öğrenler Halil Y T katıldı.
Halil abi de gelmiş. Hoş geldin Halil abi.
Halil'e buradan ben de selam gönderiyorum. Ee, Halil Kerimov'u aldık.
Aynen, selamünaleyküm.
Seni de soru cevap canlı yayınına bekliyoruz.
<laughs> Aynen. Alırsın.
Sorularımı birazdan yayın bitiyor. Tam sonuna geldin Halil.
Evet.
Ama buraya e, kendi sayfama koyacağım. Ekstra sen de herhalde YouTube'dan paylaşacaksın.
Evet abi, ben paylaşacağım.
Soruların soruların klasmanını e, videodan görebilirsin. Ama Halil kardeşimiz Azerbaycanlı olduğu için biraz e, soruların zorluğunu biraz aşağı çektik.
<laughs> Yok abi, Halil abi biliyor beni.
Efendim?
Biliyor Halil abi beni zaten. Azerbaycan falan her şeyi biliyor. <laughs>
Her şeyi biliyor. İşte ben detayı veriyorum. Soruları aşağıdan yaptık, sorduk biraz.
Ha,
Onu biraz daha zorlarız sorularla.
doğru.
Keyifli bir yayın olur.
Aynen öyle. Çok güzel bir yayındı abicim. Teşekkür ederim. Yani çok güzel, bayağı iyi soru.
Ben çok teşekkür ederim.
Tamamdır abicim. O zaman e, yavaş yavaş kapatalım çünkü konuşa konuşa gidiyoruz. <laughs>
Yo, biz sabaha kadar konuşuruz. Ben sana e, demiştim yani yazmıştım.
Sıkıntı yok abi.
Bu
Aynen.
yayından sonra ben güzel bir kardeş, sen de güzel bir abi kazanacaksın diye düşünüyorum demiştim.
Aynen öyle abicim. Teşekkür ederim.
Bence öyle oldu.
Bence, bence de yani.
Yani kalp kırmadan, hiçbir şey yapmadan. Normalde biraz hani İsmail'in Eminoğlu'nun yayını hatırlıyorsan saldırdım ona. Ama sen de öyle saldırma maldırma olmadı.
Aynen. <laughs> Doğru. Tamamdır abicim o zaman.
Hani tekrardan artık son teşekkür bu.
Aynen.
Son teşekkür.
<laughs> Bence de. <laughs> Bence.